Şimdi iki kişiyi ayırdığınız zaman bir taraf e, ulvi bir şekilde yapmak istiyor, manevi bir şekilde yapmak istiyor. Bir, bir taraf gerçekten de unutulmuş bir sünnetin sevabının şehit sevabı olduğuna inanarak yapmak istiyor. Bir tarafta hazır buraya gitmişken burada da iki üç kişiyi keselim, cebimize para atalım, efendime söyleyeyim malzemeyi en az minimal şekilde kullanalım, karşı taraftan alabildiğimizin en yüksek parasını alıp çekip gidelim diyor. Şimdi iki kişiyi size koyuyorum karşınıza. Bu taraf sağ taraf, bu taraf sol taraf. Siz hangi tarafı tercih ederdiniz? Yani e, yakalamışken keseyim diyeni mi? Yoksa gerçekten bu iş bu şekilde yapılır. Bunun doğruluğu, bunun riyazatı, bunun tek tedavi şekilleri, bunun e, kökenden gelen, izlenilen yol bu şekilde yapılır denen kişiden mi tedavi görmek istiyorsunuz? Bunun seçimini siz yapacaksınız. Bu seçimi de yaptığınız zaman tabii ki de böyle güzel şeylerde şeytan vesvese verir. E, aklınıza şüphe düşebilir, e, gitmek istemeyebilirsiniz. İşte o sizin kısmetinizle alakalı bir şey. Ona bir başkası bu tarafta, bu tarafta size bir şey söyleyemez. Bunu da siz en hazır olduğunuz zaman, kendinizi en rahat hissettiğiniz zaman, inandığınız zaman ve gerçekten de bu tarafın sağ taraftan gelen bilgilerin doğru bir şekilde yapılmaya başlandığı zaman yapılması gerekiyor.